Günaydınlar herkese efendim. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Bizler çok şükür iyiyiz. Bir yandan da bir süpüreyim. Şöyle alayım. İşler bitmez bitmiyor efendim. Ay dünkü evlilik teklifini gördünüz mü? Çok da güzeldi. Biz çok beğendik. İzledik yani. Mahallecek çok hoşumuza gitti açıkçası. Ama bir aksilik oldu. Orada yapılan müzikler iptal etmek zorunda kaldım zaten müzikleri. Müzik o kadar ki telif hakkı, baktım direkt telif hakkı yedirmiş. Hemen onu iptal etmeye çalışıyorum. Bir de müzik nasıl iptal edilir hiç onu da bilmiyordum. Sevilcan'ı aradım. Sevilcan tarif ediyor, çıkmıyor telefondan. En son araştıra araştıra bir saat geçti, öyle bulabildim arkadaşlar. Sonunda hallettim ama o da beni yordu bayağı bir. Öğrenmiş oldum. Çünkü olmadı, onun dediği yerden çıkmadı. Farklı yerlere basmam gerekiyormuş. Oradan da onu buluverdim. Çok şükür onu da telif hakkı yemeden hallettim. Dünden bir de videom vardı. Onu atmadım tabii. Bu evlilik teklifine karıştırmadım. Dün çorba yaptım yine, pancar çorbası. Şeyi çekmedim ama. Kuskus yaptım şehriyeden. Ayrıyeten yine daha ne yaptım da ben? Ee, kıza pilav yaptım yine eve. Makarna vardı yoğurtlu. Çeşit işte, ne yapayım, yesinler de bir de. Mümkün olduğunca yesinler. Aç kalmasınlar diye çabalıyorum. Elimden geldiğince çabalıyorum. Ne yapalım? Burayı da işte her gün böyle bir kat en azından süpürüyorum ki. Bir de silek atarım şimdi buralara, bir paspas yaparım. Tertemiz olur. Bu arada sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler çok şükür idare edip gidiyoruz. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbime. Ne yapalım? İş gücü olsun da yapacak bir şey yok. Çalışmak zorunda herkes. Hava bugün de çok güzel. Dün de güzeldi. Bugün de bayağı güzel. Oo, güneşin olduğu yerler ısıtıyor. Şu anda güneş karşılarda görüyorum. Buraya doğru da gelecek Allah'ın izniyle. Müşteri geliyor.
Bir dakika.
Buyur.
Büyük çay verir misin?
Benim yalnız bir tane küçük sizde var, şey var. Hatırlıyorum, sana vermiştim. Yarım bir bardak. Bu kadar büyük değil de yarım. Hani düşün ki şunun yarısı kadar. Şunun boyunda şöyle yarım.
Küçük çay mı? Yoksa büyük diye mi?
Büyük diye verdim.
Büyük diye verdin ha?
Hı hı. Bak şöyle şu boylarda büyük bardak da tombul.
Tamam. Az çok anladım demek istediğini.
Bundan anladım.
Yaparım ben onu.
Çünkü onu sana buradan sen gelmiş almıştın.
Hı hı.
O aslında normalde kendi kullandığım bardak da zamanında verdim de. Şeker almıyordun. Buyur. Hayırlı işler. Böyle işte arkadaşlar. Bugün neyse ki yemek derdim yok. Pancar çorbası falan hepsi olduğu için. Ee, buraya da bıraktım. Ee, kuskustan falan da. Onu tabii Özgür yemiyor. Onu ben yiyorum. Herkesin bir yediği var. Annemler onu seviyor. Kuskusu sever. Pancar çorbasını. Ondan sonracığıma o yoğurtlu makar, şeyi, makarnayı. Pilavdan da kız yer. Annem de yemişti yine. Dedim hani kız başka bir şey yemiyor. Hepsine annemle biz seçmeyiz hiçbir şeyi. Özgür de seçmiyor ama bazı şeyleri de yemiyor yani. Yine de seçiyor. En azından iyi olacak işte. Bugün onlar öyle idare ederler. Yarına düşünürüm artık bir şeyler. Yoruldum da. Ne yapayım? Yoruldum. Bir yere kadar artık. Kahvaltımı da hazırlayacağım. Şuraya hemen alayım. Hemen kahvaltı yumurta attım da. Bugün iki yumurta yiyesim geldi. Normalde tek yumurta yapıyorum. Bugünse dedim ki iki yumurta yapayım. Bu arada telefon hem şarjda. Çok da çekmek istemiyorum. Yoksa hep devrilecek. Ay şuna bir şey oldu şimdi. Tövbe estağfurullah. Şöyle buralar tozlu şimdi. Yine de bir kat alayım. Şöyle. Fazla kullanılan yer en fazla. Toz halinde. Şöyle bakayım bir de. İşte burası da ev gibi. Ne yapacaksın?
Buraya da dikkat etmek zorundasınız. Burada sadece ince toz şey yapmış diye Özgür eve tere şey yaparken buradan keserek, hani burada genelde yaptığı için ince tozları ne kadar süpürsem de sanki bazen böyle akıyor. Buraya akıyor. Ama buraya bir şey dökülmüş. Şuralar çamur gibi olmuş. Bir oraları silmem lazım. Az yemeğimi yiyeyim. Acım. Oynayamıyorum. <laughs> Acım yani. İş yapmak istemiyorum o yüzden de. Şöyle en azından alayım da. Daha kapağım gelmedi tabii. Adamlar yeni getirmiş. Üç kapak eksik ya. Yeni getirmişler. Ondan şimdi bir de masa kestireceğimiz için masa da kesilecek. En azından hep takım olur. Evet. Şimdi yaptı mıydık? Ya şu kapı önüne böyle bir paspas bulamadım ya. Bulamadım. Böyle evimizin şey kapısının önüne istiyorum ki ayakkabılar en azından kumunu akıtsın. Bir de ileride küçük şey istiyorum kapı ağzına. iki üç basamaklı. Ee, böyle bir ahşaptan yapılma oluyor ya ayakkabılık. Kapının ağzında olanlar en azından düzgün dursun. Bizde ayakkabı yığını, terlik falan ayakkabı derken kapının önü çirkin durmasın. İstediğim böyle bir şeyler yapacağım inşallah. Çok eksik var da. Allah'ın izniyle sağlık olsun, hepsi oluyor. Evet, telefon çaldı, kapandı. Video da kapanmış oldu. Bitti. Süpürme olayımız bitti efendim. Şimdi kahvaltıyı hazırlama vakti. Şöyle tutayım. Evet, yumurtam tamamdır. Şöyle alayım. Bu vlogumu dünküyle birleştirip atacağım. Dün tabii tam çekim yapamadım. Çünkü müşteri olunca içeride sesler çok oluyor, yapamıyorum. Çekim yapamıyorum. Mecbur sadece pancarı işte hemen doğradım ettim. Onu da gösteremedim ya.
Rahatsızlık vermeyeyim diye. Çünkü iş yeri kimi istemeyebiliyor yani. Çekim yapma diyebiliyor. Benim de zaten yapabileceğim yer burası. Gün boyu buradayım yani. Bir akşama eve gidince işte. Akşam dedim bir vlog yapamadım, ikinciyi atamadım. Ben şimdicik şuradan tabağımı da alayım. Evet. Tabağımı da aldım ki hemen. Ayakta uyuyorum yine. Yine. Erken yatayım dedim ama ne mümkün, saat on ikiyi bulmadan bir türlü yatış yok. on ikiyi de geçiyor hatta. Uykumu alamayınca da böyle sersem gibi geziyorum. Bayağı bir uyku haliyle. Vazgeçilmez için reçel, peynir. Ayrıca maydanozumu alayım. Neyse. Özgür'ün çorbası da hazır. Öğlende geldiğinde. Maydanozu da sonradan fark ettim. Kızın babaannesi pancar getirdiydi. Pancarın yanında maydanoz varmış. Ben de yana yakıla diyorum ki Allah maydanozsuz da kaldım diyorum. Ee, şimdi bu köyden gelenler satış yapıyor ya. Ne de olsa oradan alayım dedim. Köy mahsulü olsun. Marketten alırsan şimdi tabii ki köyünden aldığın maydanoz gibi olur mu? Bunların boyları daha kısacık, daha şeyle tadı da farklı oluyor. Ama mecbur kalırsak marketten de alıyoruz. Ne yapalım? Evet. Benim suyum her halükarda ses çıkarıyor arkadaşlar. Kimi demiş ki hani açmayı bilemiyorsun. Alakası yok. Kendi suyumda da var yani, yok değil. Bir tek bende değil yani. <laughs> Benim yine bıçağım buralardan kaldırılmış. Evet.
Benim burada bir tane bıçağım daha vardı. Almanya'dan getirmişlerdi. O bıçağımı bulamıyorum. Yok. Şu iki yumurtamı da bir suya koyayım. Çok yiyorsun demeyin. Bir yumurta yiyordum normalde. Ama bugün nedense iki tane yemek istedim. İnsanda bazen böyle bir istek oluyor gerçekten. Haşlıyorum. Genelde de yumurtalarımı haşlarım, kesiyorum bir güzel. Bölüyorum bunu parçalara. Üzerine de maydanozumu doğruyorum. İsterseniz karabiber de çok severim ben bunu. Karabiber de yakışıyor. Seviyorum yumurtanın üstünde. Ve buranın yumurtaları konanç yumurta gerçekten taze. Yeni araba geldi yine yeni yumurtalar. Sürekli taze taze geliyor. Gözümle görüyorum en azından. Ne sürede geliyor. Doğrayayım şöyle bir güzel dilimleyeyim. Elif'im de yemeye başladı şu ara. Çocuğum yumurta da yemiyordu. Ayda yılda bir kere yiyor. Canı isterse. Ama bugün baktım ki kaç gündür güzel yiyor. Ah, maydanozun kokusu. Şimdi köyde olsaydım nane arardım ben. Maydanoz toplamaya, nane toplamaya bayılıyorum. Anacığım da bezelye takmıştı. Dikmeye gidemiyorsun ki, nasıl gideyim, nasıl? Hava zaten soğuk. Üstüne üstün akşam çıkıyorum buradan. Cumartesi günleri. Geç çıkıyorum. Artık eve gidişlerim sekiz sekiz buçuk. Önceden bir ara beşlerde öbür evdeyken kaçabiliyordum. Şimdi kaçamıyorum. Alttayım yani. Üste çıkıyorsun, bir alttasın. Uzakta değilsin. O yüzden de ay peynir kesecektim bak. Unutuveriyordum, görüyor musunuz? Bu arada yağım var mıydı burada? Yağ da getirmem lazım.
Bende peynir hastalığı var. Peynir, bildiğiniz peynir. Çok severim. Bunu böyle çayla çerez gibi yerim yani. Ama idare edeyim diye az yiyorum. Bir peynir olmuş kaç para diyor. Eskiden e, saat işte beşlerde falan alırım şeyi, peyniri çayla beraber lokma lokma yerdim. Pahalandıkça biraz daha geri geri <laughs> duruyorum. Mümkün olduğunca. Ama diyorum ki sonra kendi kendime et aramıyorsun, but aramıyorsun. Ha orada bir peynir yiyeceğim, onu da yiyeyim. Yemeyeyim mi yani, ne yapayım? Mecbur yiyorum arkadaşlar. İşin şeyi de gerçekten idarede şart. Yoksa her şey ateş pahası. Yanarız yani direkt. Oh. Yemeğimi yiyeyim de belki gözüm açılır diye dua ediyorum bakın. Burada benim tuzum da bitmiş. Yağım şurada az vardı. Bakayım. Hı-hı. Bu yağı bu kapta almıştım ben. Şimdi fiyatını adam artırmış. Bunu da artırmış. Yemeklere kullanmıyorum ben bu yağı. Yemekte güzel kokmuyor da kahvaltıda işte böyle üzerlerine kahvaltı, salatalıklarda falan. Salatada güzel kokuyor. Evet. Şimdi ekmeğimi de alayım da gelen mi var diye baktım da. Hmm, neyi unuttum? Zeytin. Şunu da alayım dışarı da. Kaba koyarım. Hı. Tamamdır. Evet, kahvaltım bol maydanozlu. Kahvaltım hazır. Evet efendim, burada bitireyim ben vlogumu. Dediğim gibi gün boyu yine çekimde olursa, ama bu akşam bir telefonum çalıp duruyor. Bir bakayım. Efendim?
Altı hepsi açık mı? Tamamdır, getiriyorum. Evet, çay da istediler. Ben bunu bir an önce götüreyim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum. Merhabalar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün melemen yapacağım. Bu arada kendi bıçağımı bir bulabilsem iyiydi. Yok yani. Bunu nereye attılar? Bulamıyorum. Bıçağım yok. Neyse. Şunu kullanayım bari. Ne yapayım? Bıçağımı bulamıyorum. Bunu kullanayım. Benim iyi kesen bıçak yok ortada. Evet. Şöyle biraz da şunun kafasını kaldırırsam daha net görünecektir. Azıcık hemen soğanlarımı şu tabağa koyayım da. Bu arada nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Bizler çok şükür iyiyiz. İşler güçler yine aynı devam. Çalışıyorum. Menemen yapayım bari dedim. Özgür yer. Anacığıma da veririm. Aha. Allah'tan abi soğanlar bugünlerde yakmıyor. Çok şükür. İnşallah nazarlamamışımdır. Birazdan yakıyormuş. Çok kötü oldu. Bugün pancar çorbası da yapılacak. Dün Emine'ye yap dedim, yapmamış. Olmadı, şimdi aşağı alıp pancarı ben yapacağım. Ne yapayım? Kıza söylesem de umursamadığı için eriniyor. Eskiden böyle değildi. Bu kadar değildi. Şimdi ne de olsa Melek ablası yapıyor yani. Sorun yok. O yüzden de böyleyiz. Ne yapalım?
Kızı çekin yine.
Çekim yapayım, ne yapayım? Melemen yaptım da. Melemenimi yapıyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldin.
Nuran geldi mi hiç?
Geldi gitti o.
Nereye gitti?
O hastaneye rapor almaya.
<laughs> Nereye gitti?
Adaya gitti, adaya.
Ama gelme zamanı olmuştu, sarma yıkıyor.
Öğle molası oldu. Saat oldu on iki.
Nuran'ın mı? Geç gitmiştir o.
Geç gitti. Saat kaçta geldi o? on, on bire on kala şeyim var, on geçe dedi. Randevum var dedi. Buradan on buçukta çıktı.
Benim peşime gelmeyecek.
Yani. O zaman şey bir hafta durmuş olması lazım.
Onda,
Evet.
onda ben kalktım çünkü.
Yani.
Kestim şimdi ben. Fındıktan sonra Ekim ayına doğru geleceğimiz zaman yapayım ben.
Acıktım.